Penceremin perdesini havalandıran rüzgar. Anladım ki hiç kimse, hiç kimse sen değil. Kim derdi ki seninle aşık oldum ben sana, gözlerime baksana. Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde. Duyanlara, duymayanlara, doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Kendinden kaçak yarim. Gidiyorsun işte bilmediğim uzaklara. Gül teninden oyalanıp süzülüp de gel. Belki üstümüzden bir kuş geçer. Geçer geçer. Daha öncekiler gibi bu da geçer. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, fikrimin ince gülü. Duydum ki unutmuşsun gözlerinin rengini. Ararım, sorarım, kim arar söyle, kim arar? Vefasız olanı kim arar? Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Ellerinde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Dün gece çok aradım, aradım bulamadım. Yollarda bulurum seni. Yüzüm geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran. Ben sevmek, sevmek isterdim. Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar. Birden çıktım viraneden. Koşa koşa indim kumsala. Başlamam gideceğini bile bile bu aşka başlamam. Esirine de kendimi ateşe. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralı için sızlamaz mı?
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere inandım. Sen gülünce güller açar gül pembe. Ellerinde büyüttüm. Göremezler canım, göremezler. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Denedim yetmiyor, dertlerim bitmiyor, bu sızı dinmiyor. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Gel gündüzde gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Tükendim çok yaralar açan, dağılmıyor içimdeki duman. Güzelim yürekten bağlıyım sana, geceden karanlık sebebim. Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde. Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, ötelerden bir ses geldi. Efkar efkar aramıza girmiş dağlar denizler. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal. Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki. Haydi şimdi gel. Kim arar söyle, kim arar? Vefasız olanı kim arar? Vay be, kaç dakikada kaç şarkı yaptım artık bunu yayından sonra hesaplarım. Daha da giderdim aslında ama gerek yok.